Merhabalar sevgili hanımlar. Yine Levidor'un şahane bir çantasıyla karşınızdayım. Müthiş bir çanta. Ben bu çantayı hep yabancı sitelerde görüyordum ve çok beğeniyordum. Levidor'da da çıkınca hemen tüm renkleriyle getirdim sizlere. Çanta efsane, yıkılıyor. Yumuşacık, hamur gibi. O kadar güzel ki kalitesi, dokununuzda algılayacaksınız. Rengi muhteşem. Elimde görmüş olduğunuz renk vizon rengi. Hemen önünde minicik bir gözümüz var fermuarlı. İçi de yine oldukça kullanışlı. Bir adet fermuarlı bir gözü ve ayrıca iki tane kese şeklinde gözü mevcut. Kendi kumaşından deri olarak uzun askısı var. Uzun askıda kullanabilirsiniz. İster omuzda kullanın, ister elde kullanın. Dilerseniz de uzun çapraz olarak kullanın. Her şekilde her şeye uyabilecek bu model. Dokusuyla sizi zaten mest edecek, buna inanıyorum. Renklerini de sizlerle paylaşacağım biraz sonra. Müthiş hanımlar, müthiş. %30 indirimler sizi bekliyor. Levidor'a sonsuz teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Merhabalar sevgili hanımlar. Yine Levidor'un şahane bir çantasıyla karşınızdayım. Müthiş bir çanta. Ben bu çantayı hep yabancı sitelerde görüyordum ve çok beğeniyordum. Levidor'da da çıkınca hemen tüm renkleriyle getirdim sizlere. Çanta efsane, yıkılıyor. Yumuşacık, hamur gibi. O kadar güzel ki kalitesi, dokununuzda algılayacaksınız. Rengi muhteşem. Elimde görmüş olduğunuz renk vizon rengi. Hemen önünde minicik bir gözümüz var fermuarlı. İçi de yine oldukça kullanışlı. Bir adet fermuarlı bir gözü ve ayrıca iki tane kese şeklinde gözü mevcut. Kendi kumaşından deri olarak uzun askısı var. Uzun askıda kullanabilirsiniz. İster omuzda kullanın, ister elde kullanın. Dilerseniz de uzun çapraz olarak kullanın. Her şekilde her şeye uyabilecek bu model. Dokusuyla sizi zaten mest edecek, buna inanıyorum. Renklerini de sizlerle paylaşacağım biraz sonra. Müthiş hanımlar, müthiş. %30 indirimler sizi bekliyor. Levidor'a sonsuz teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.